Merhaba değerli dinleyenlerim, ben Dr.HÜSEYİN Enginsoy. Bugün 26 Kasım günlerden Perşembe. Sizlere bugün göz batmasının neden olur bu konuyla ilgili bilgi vereceğim. Göz batmasının en önemli nedenleri çevresel faktörlerdir. Bu faktörler arasında göze yabancı cisim girmesi ve tahriş olması ek olarak sayılabilir. Evde bulunan kimyasal maddeler, toz, nemsiz ortam ve rüzgarın savurduğu farklı yabancı maddeler önemli diğer nedenlerdendir. Göz batması nasıl geçer? Göz batmasına ne iyi gelir? Göz kapaklarının dış etkenlere karşı temas halinde olması ve direkt karşılaşması sonucu göz batması meydana gelir. Peki göz batmasına neden olan etkenler nelerdir? Göz batmasına ne iyi gelir? Gözde batmalara neden olan durum göz kapaklarının dış etkenlere karşı temas halinde olması ve direkt karşılaşması buna etken olabilmektedir. Bunun yanında havada bulunan toz, polenler, toprak, duman ve alerjenler gibi etmenler de bunun sebebi olabilmektedir. Bu etmenlerden korunmak için göz kapaklarını ve gözyaşları görev yapar ve bu durumu engellemeye çalışırlar. Ancak dışarıdan maruz kalan toz, alerjenler, polenler ve gözyaşında azalma durumu nedeniyle gözlerde batma oluşmaktadır. Bunun yanında saatlerce bilgisayar başında çalışmak da buna etken olabilmektedir. Gözün içerisine kaçan herhangi bir madde korneada hasar oluşturarak batmaya neden olabilmektedir. Yani göz batması kornea tabakasına hasara uğraması nedeniyle ortaya çıkmaktadır. Göz batmasına ne iyi gelir? Göz batmasına neden olan koşulların azaltılması gereklidir. Uzun süre bilgisayarın başında durmamak gibi. Arada gözleri dinlendirmek ve göz jimnastiği yapmak gereklidir. Göz hekiminizin önereceği göz damlaları da gözün iyileşmesini sağlamada yardımcı olacaktır. Gözyaşının azalması nedeniyle ortaya çıkan suni gözyaşlarıyla desteklenmelidir bu açıklık. Uykusuzluk nedeniyle oluşan batmalarda düzenli uyku sağlanarak tedavi edilebilir. Batmanın nedeni olarak alerjik reaksiyonlardan uzak durmakta da fayda sağlanacaktır.
Özellikle menopoz sonrasında da göz kuruluğu olur, batma oluşur. Bu da gözyaşı damlası ile iyileştirilebilir. Göz batmaları gözün reaksiyon göstermesidir. Bazı hastalıklar ile ortaya çıkması halinde ana neden ortadan kaldırılarak iyileşme sağlanabilmektedir. Evet. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugün herhalde kısa bir konuşma oldu. Bunun dışında en güncel konulardan biri de koronavirüs tablosudur ve gittik sonra artan hasta sayısıdır. Bu konuda lütfen dikkat ediniz. Sosyal mesafenizi, maskenizi takınız, sosyal mesafenizi koruyunuz ve mutlaka el hijyenine dikkat edin. Kalabalık yerlere girmeyin. Mümkün olduğu kadar evinizde zamanınızı geçirmeye çalışın. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlık dolu günler dilerim. Ve umarım gelecekte çocuklarımıza daha gönül rahatlığıyla sarılabileceğimiz bir ortam olması ümit ediyorum. Ve rekor kırılan ülkelerden olmayalım inşallah korona konusunda. Ve çaresiz ve oksijen cihazınıza bağlandığında hastalar ciddiyetini fark ediyor. Bu konuma gelmeden bunu anlamak lazım. Özellikle salgında evde vakit geçiren çocuklar ev kazalarına da daha fazla maruz kalabiliyor. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bakalım bu konuda herhangi bir yorum ya da soru var mı? Sanırım yok. Lütfen YouTube'a kanalıma abone olunuz, beğeniniz, yorum yapınız ve videomu sonuna kadar izlemeye çalışın. Hepinize sağlık dolu günler, başarılar dilerim.